Emanet dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin yeni bölümünde Nana Yaman'dan kaçmak istese de bir türlü kaçamayacak. Yaman Nana'nın odasında kalmasını isteyecek. Ama Nana odada kalmak istemeyecek. Yaman zorla odada kalmasını isteyecek. İkilinin aynı odada kalması yakınlaşmasına sebep olacak. Nana duygularının farkına varacak. Yaman Nana'nın iyileşmesi için de elinden geleni yapacak. Videomuzu sonuna kadar izleyip bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.